Muhterem kardeşlerim, gayb alemi Adem aleyhisselamla başlayan insanlık sürecinden zamanımıza ve kıyamete kadar insan oğlunun ilgisini çeken ve çekebilecek çok önemli bir olaydır. Gayb hakkında herkes Hz. Muhammed aleyhisselama bir şeyler sorardı. Peygamber Efendimiz'e sorulan suallerden birisi de, en çok sorulan suallerden birisi de gayb bilgisiydi. Gayb hakkında öylesine sorarlardı ki Peygamber Efendimiz Kur'an-ı değerleri ve Kur'an ayetleriyle karşılık verir, Allah'ın haber verdiği şekilde karşılık verirdi. Ne yazık ki Peygamber Efendimiz'den sonra dünya insanlık alemi gayıple ilgilendiği gibi İslam alimleri ve Müslümanlar da gayip bilgisiyle ilgilenmişlerdir, tahminler yürütmüşlerdir, tahminler ortaya koymuşlardır. Fakat hiçbiri tutmamıştır. Bakınız kardeşlerim, İslam dininin dışındaki bütün inanç birimlerinde gayb hakkında herkes bir şey söyleyebilir. Onlar için sorun yok, zaten inanç mefhumundan mahrumlar. Kur'an-ı akidelerden ve Allah'a imandan mahrumlar. Dolayısıyla kendi batıl inançlarına göre her şeyi ortaya korlar, her şeyi söylerler. İman etmediklerinden dolayı kafirdirler. Allah Azze ve Celle de kafir olan kişiye günah ve sevap hususunda bir değer vermez. Çünkü inanç değerlerinden mahrumdurlar. Ancak Müslümanlara gelince kardeşlerim, İslam aleminde de birçok alim, birçok insan, birçok ruhaniyetten haber verdiğini iddia eden kişi gayb hakkında bilgi ortaya koymuşlardır. İsim vermek istemiyorum, onları zaten tanıyorsunuz. Çünkü isim vermeye değmez. Peki gayb hakkında Hz. Muhammed aleyhisselam herhangi bir bilgi ortaya koymuş mudur? Hayır. Peygamber Efendimiz niçin bir bilgi ortaya koymadı gayb hakkında? Çünkü Allah Azze ve Celle gayb hakkında Peygamber Efendimiz'e bilgi sunmadı ki o da ortaya koysun. Yani Peygamber Efendimiz'e dahi müsaade etmedi gayb hakkında bilgi ortaya koymayı.
Allah Azze ve Celle Neml suresi 65. ayeti cellede şöyle beyan ediyor. Bakınız, öylesine açık, öylesine net bir Kur'an ayeti ki bunun üzerine kimse bir şey itiraz edemez, bir itirazda bulunamaz. Altından, üstünden, sağından, solundan Kur'an ayetlerine yanaşarak ayak oyunlarıyla Kur'an'ı kendilerine uyduramazlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. Ey Muhammed, gayb hakkında bilgi soranlara, gayb hakkında merak eden insanlara de ki, yeryüzünün ve göklerin bütün gaybı, bütün bilinmezliği Allah'a aittir. Peygamber Efendimiz dahi kendisinden bir şey söylememiş. Yani öyle insani bir iş olsaydı söylerdi. Niye? O zamanki insan merak ederdi, gelecek daha var. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin akıl yormadığı, Allah Azze ve Celle'nin de Peygamber Efendimiz'e bilgi vermediği gayb hakkında birçok İslam alimi öylesine fütusuzca, sorumsuzca sözler serdetmişlerdir ki akıl, izan ve idrak durur. Zaten söylediklerinin hiçbiri çıkmadı. Çıkmadı. Çıkmaz. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e dahi bilgi sunmadığı bir hususta sen neyi iddia ediyorsun? Kafir iddia eder. Zaten onun davası boş davadır. Bir Budist iddia eder. Bir Hinduist iddia eder. Hristiyan, Yahudi, daha diğer ilkel kabile din inanç birimlerine mensup insanlar iddia ederler. Zaten boş bir davaya inanıyorlar. Boş bir davadan konuşuyorlar. Ancak Kur'an'ı değerleri kendine gaye edinmiş, alim vasfiyetine bürünmüş hiçbir kimse nefsin hevasından, nefsin telkinatından konuşamaz. Allah Azze ve Celle'nin bakınız birçok gayb hakkında ayeti vardır. Her ayet de açık ve nettir. Kimse onun altından bir şey çıkaramaz. Allah gaybı kimse bilmez. Allah'tan başka bir de bildirdikleri hariç dediğin zaman iş biter. Kime neyi bildirdi? Bakınız şu anda 21. yüzyıla gelinceye kadar İslam alimlerinden öylesine gayb hakkında bilgiler serdedildi ki hiçbirisi çıkmadı. Çıkmaz. Allah Azze ve Celle peygambere dahi bildirmediği şeyi sen hangi iddia ile ortaya koyacaksın, o çıkacak. Bakınız kardeşlerim, bundan 30 sene önce kendisi de Kıbrıslı olan, Kıbrıs'ta bir kuyudan bir ses geliyordu. Nasıl bir ses? Baykuş sesini aşan bir ses. Herkes merak etti, bir şeyler konuştu. Kendisi de Kıbrıslı olan ve gayb hakkında bilgi vermeye çok hevesli olan, söylediklerinin hiçbirisi de tutmayan birisi ne dedi? O kuyuda ejderha vardır, ejderha. Ejderhayı yani kabartarak dedi. Gayb hakkında akli değerleriyle, mantıkıyla ve nefsiyle bir söz ortaya koydu. Araştırmacılar, şimdi teknoloji çok geniş. Suyun derinliklerine indiklerinde baktılar ki bir baykuşun sesi ne yapıyor? Kuyuda yankılanarak uzun bir şekilde geliyor. İşte kardeşlerim, bize gayb hakkında bilgi veren kişilerin hali, ehvali hep budur. Ama yine yılmamış, yine yalanlara devam etmiş. Değerli kardeşlerim, bakınız, yağmur yağacak mesela şeyden, şu anda meteorolojiden, dünya meteorolojilerinden biliyorsunuz günler, aylar önce bir haber geliyor. Ülkemize Balkanlardan yağmur geliyor. Ülkemize efendim Doğu Anadolu'dan kar geliyor. Ülkemize İzmir üzerinden fırtına geliyor. Bunlar gayb mıdır? Bunlar gayip değildir. Çünkü insanoğlu bilimsel verilerle gök bilgilerinin hakimiyetini ele geçirmiş. Uzaydan bakıyor, görüyor ki Balkanlardan Türkiye'ye doğru bir sağanak yağmur geliyor. Bunu söylüyor. Onlar gaybı söylemiyorlar. Onlar gördüklerini söylüyorlar. Yani ben buradan evin üzerinde ne var dersem tahmin yürütmüş olurum, gayipten söylemiş olurum. Ya tutar ya tutmaz. Ancak evin üzerini yukarıdan gören kişi evin üzerinde ne olduğunu bilir. Meteoroloji tahminleri de böyledir. Yani meteoroloji tahminleri göreceli, nesnel ve gerçek olan tahminlerdir. Biz onları efendim meteoroloji nasıl biliyor da bizim mürşit bilmesin, bizim şeyh bilmesin, bizim falancı bilmesin diyerek Kur'an ayetlerini adeta üzerini sıvıyoruz.
Tekrar ediyorum. Neml suresi 65. ayet-i cellede Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. Ey Muhammed, sen o müminlere, insanlara de ki, yeryüzünün ve semavatın yani göklerin gaybını illallah, Allah'tan başka kimse bilmez. Onların konuştukları hevaidir. Onların konuştukları nefsanidir ve şeytanidir. Ve ma yeş'urûne eyyâne yub'asûn ve ma yeş'urûne eyyâne yub'asûn. Onlar kıyametin ne zaman kopup insanlar dirileceğini, yani insanların ne zaman dirileceğini dahi bilemezler. Kardeşlerim bakınız, Müslüman alim geçinen, mürşit geçinen, cemaat önderi, lideri geçinen insanların bütün konuşmalarını bu ayet silip süpürüyor, sıfıra indiriyor. Zamanımızda en çok konuşulan ne? Evliyayım diyen herkes gayipten dem vuruyor. Efendim ben mürşidi kamil oldum, bana keramet ve efendim zuhurat iniyor diyen herkes kıyamet ne zaman kopacak gününü tespit ediyor. Mümin kıyametin ne zaman kopacak tarihini bilemez. Kafir bilir, yani kafirin iddiası olur. Niye olur? O zaten kafir. Onun için bir fütusuzca, yani sorumluluk yok, fütusuz bir hareket var. Ancak bir Müslüman alim, kendini mürşid olarak tanımlayan, zuhurat sahibi olduğunu iddia eden kişi zalimane, cahilane hareket ettiğinden dolayı bu iddiaları ortaya koyuyorlar. Allah Azze ve Celle diyor ki, yeryüzünün ve semavatın, göklerin gaybini hiç kimse bilmez illallah, ancak Allah bilir. Ve ma yeş'urûne eyyâne yub'asûn. İnsanlar ne zaman dirileceğini dahi idrak edemezler. Ve bundan da konuşuyorlar. Kardeşlerim, şu anda Kur'an bir yana bırakılmış. Herkes bir şey konuşuyor gelecekten. Gelecekten konuşanların hiçbirisinin sözü henüz çıkmış değil. Niye çıkmış değil? Allah Peygamber Efendimiz'e müsaade etmedi ki. Sen kimsin? Alim olsan ne yazar? Zuhurat sahibi olsan ne yazar? Senin zaten ilminle amel etmeyen bir alimsin. Zuhurat iddian da şeytani, nefsani ve münkircedir. El Fatiha.